Selam. Hazır ekmek kadayıfı nasıl yapılır? Minik boy alıyorum. Minik boy yetiyor bize. Kocaman oluyor. Büyük bir tavanın ortasına koyuyorum. Böyle kenarlardan boşluk kalsın. dört bardak şeker koyuyorum üzerine. beş bardak da soğuk su koyuyorum. Gerçekten muhteşem güzel oluyor. Şekeri karamelize etmiyorum. Karamelize gıdalar karaciğeri çok yorar. Ee, ocağı şimdi yüksek açtım. Birazdan kısacağım. Şöyle bir tavanın ısınmasını bekliyorum. Ee, kadayıfın yerini e, hareket ettirmeyelim. Şöyle kenarından şerbeti, yani şekerli suyu sık sık üzerine alarak döküyorum. Şu şekilde sık sık yapıyorum. Yanında da başka yemekleri pişirdiğim için o sırada e, böyle başında oluyorum tatlının ve bakın şeker eridi, pişti. Suyu çok az kaldı. Böyle suyu çok az kalınca artık tamam demektir. İçi de bakın yumuşacık ve şerbet dolu. Ocağı kapatıyorum. İlk sıcağı geçtikten sonra şu şekilde aralık bırakarak bir kapak koyuyorum kurumaması için. Soğuduktan sonra dondurma ve e, kaymakla muhteşem.